Merhabalar. Bugünkü derinlemesine incelememizde e, Anna Haynes imzalı bir makaleyi merkezimize alıyoruz. Konumuz sıra dışı sanatçı Frida Kahlo. Ama bildiğiniz o klasik Frida anlatılarından biraz farklı bir açıdan bakacağız.
Evet, yani makale özellikle Kahlo'nun o arada kalmışlığına odaklanıyor. Melez kimliğine ve sanatıyla yerleşik ikiliklere nasıl kafa tuttuğuna.
Aynen öyle. Amacımız da bu direnişin izlerini sürmek, o arada kalmışlığın anlamını biraz daha deşmek, Kahlo'nun sanatının derinliklerine e, sizinle birlikte inmek istiyoruz. Hadi başlayalım o zaman.
Frida Kahlo hem hayatıyla hem sanatıyla gerçekten insanı hemen yakalayan bir figür. Makalenin de dediği gibi onu bu kadar şey büyüleyici kılan şeylerden biri normalde ayrı tutulan dünyaları birleştirmesi.
Ne gibi mesela?
Yani fantaziyle gerçeği, mitolojiyle akılcılığı, hatta hani o yerel Meksika adak sanatı var ya, onunla Avrupa'nın yüksek sanatını korkusuzca yan yana getiriyor.
Hı hı.
Özellikle otoportreleri. Kişisel, ulusal, politik hepsi iç içe.
İşte bu onun çok katmanlı melezliğini gösteriyor diyorsunuz.
Kesinlikle işte bu melezlik, yani mestiza kimliği, e, o alışık olduğumuz ikilikleri sorguluyor. Siyah beyaz gibi net ayrımları reddediyor. Onu anlamak için kilit nokta burası aslında.
Zaten kökenleri de bu melezliği destekler nitelikte değil mi? Babası Alman Yahudisi kökenli, annesi ise Kızılderili kökenli, koyu Katolik bir Meksikalı.
Evet, tam da o. bin dokuz yüz yedide doğuyor Coyoacán'da. Meksika devriminin hemen öncesi, yani ortalık zaten karışık.
Hatta Meksika ile bağını o kadar güçlü hissediyor ki doğum tarihini bile değiştiriyor. Üç yıl ileri alıp köylü isyanının başladığı bin dokuz yüz on yapıyor. Bu bile tek başına çok şey anlatıyor aslında.
Hem de nasıl? Bilinçli bir kimlik inşası var orada. Ve bu melezlik Kahlo için sadece ırksal bir durum değil. Makale de bunu vurguluyor. Kendisini ırk, cinsiyet, toplumsal cinsiyet, cinsellik, pek çok eksende melez yani bir mestiza olarak görüyor.
Carlos Fuentes'in tespiti de ilginçmiş. Hani devrimle aynı zamanda doğması hem Meksika'nın o dönemini yansıtıyor hem de onu aşıyor demesi.
Evet, çok çarpıcı bir yorum o. Fuentes hatta soruyor. Kahlo Meksika için fantastik mi, kaçınılmaz mı, tehlikeli bir şekilde sembolik mi, yoksa semptomatik mi diye. Yani kimliğinin ne kadar karmaşık ve ülkesiyle iç içe olduğunu gösteriyor bu soru bile.
Peki, Kahlo'nun o meşhur sözüne gelelim. Asla rüyalarımı resmetmedim, kendi gerçeğimi resmettim. Bu gerçeklik neydi tam olarak?
Kaynak o korkunç tramvay kazasının altını çiziyor tabii.
Evet, o kaza bir dönüm noktası. on sekiz yaşında omurgası, leğen kemiği, bacakları, üreme organları çok ağır hasar alıyor ve aylarca yatağa bağımlı kalıyor. Onun gerçekliği büyük ölçüde bu beden, bu acı üzerinden şekilleniyor.
İşte o zaman resme başlıyor, değil mi? Ailesi yatağının tavanına bir ayna yerleştiriyor.
Aynen öyle. Kendimi çiziyorum çünkü sık sık yalnızım ve en iyi bildiğim konu benim diyor. O ayna sanatının merkezi oluyor adeta. Şimdiki müze olan evi, Casa Azul, hani o mavi ev.
Evet, gittim oraya, gerçekten her yerde aynalar var gibiydi.
İşte tesadüf değil o, kendi yansıması, kendi gerçeği. Hem tuvaldeki Frida'yı hem de günlük hayattaki Frida'yı sürekli yeniden yaratıyor aynalar aracılığıyla.
İşin ilginç yanı, sürrealist etiketini hep reddediyor. André Breton gibi isimlerle tanışıyor, sergilere katılıyor ama
Ama onlara bayağı mesafeli, hatta eleştirel. Kaynaktaki o mektup alıntısı gerçekten şok edici. Bir grup kaçık, çatlak o. Çocukları o kadar entelektüel ve çürümüşler ki artık dayanamıyorum diyor. Vay canına.
çok net bir tavır, sanatsal bağımsızlığına ne kadar önem verdiğini gösteriyor bu.
Hem de nasıl? Kahlo, mesela Kübalı yazar Alejo Carpentier gibi düşünüyor. Yani sürrealistlerin manifestolarında devrimci diye pazarladıkları şeyler aslında Meksika'da, Latin Amerika kültüründe zaten hep vardı diyor.
Yani onun gerçeği Avrupa sanat akımlarına sığmıyor, kendi köklerinden besleniyor daha çok.
Aynen öyle. Kendi acıları, kendi mitleri, kendi kültürü. Bunlar onun malzemesi. Tabii Breton'la yaşadığı kişisel hayal kırıklıklarının da etkisi olabilir bu mesafede ama asıl mesele kendi otantik gerçekliğine sadık kalma ısrarı.
Bu ikilikleri sorgulama meselesi Lola Alvarez Bravo'nun çektiği o fotoğrafta da çok net görülüyor. İki Frida isimli fotoğraf.
Evet, o da çok ilginç bir iş. Frida duvara gömülü bir aynanın hem içinde hem dışında gibi duruyor. İki Frida da aynı yere bakıyor ama farklı açılardan sanki.
Gerçeklik dediğimiz şeyin tek ve mutlak olmadığını sorgulatıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle. Alvarez Bravo da diyor ya, sanki aynanın arkasında gerçekten başka biri varmış gibi. Yansıyan Frida da gerçek Frida kadar gerçek duruyor. Hangisi asıl belli değil. Aynılık ve farklılık nasıl bir arada olabilir? Bu soruları sorduruyor.
İşte bu tam da Kahlo'nun kendi içindeki o karmaşıklığı, çoklu kimliği ifade etmiş şekliyle örtüşüyor.
Birebir örtüşüyor.
Ve bu ayna metaforu, bu gerçeklik sorgulaması sanırım en vurucu ifadesini onun en bilinen tablolarından birinde buluyor. Yine İki Frida adlı o ünlü eseri.
Evet, o ikonik tablo, iki farklı Frida yan yana oturuyor. Biri geleneksel Tehuana elbisesiyle, daha yerli, diğeri daha Avrupa'yı, beyaz dantelli bir elbiseyle.
Ve kalpleri dışarıda, biri elinde Diego Rivera'nın küçük bir portresini tutuyor, diğeri ise elindeki cerrahi pensle bir damarı sıkıştırıyor. Kanamayı durdurmaya çalışıyor sanki. Çok güçlü bir imge.
Çok. Hem kişisel hem kültürel katmanları var. İki figürün de kalpleri dışarıda ve bir atar damarla bağlı birbirine. Ama dikkatli bakınca Avrupa'yı Frida'nın kalbi boş gibi ve damarı kesen, kanamayı durduran o.
Bu tablo Diego'dan boşandığı döneme denk geliyor, değil mi? O acıyı yansıtıyor olabilir mi?
Çok büyük ihtimalle belki de Meksikalı Frida, Diego'ya bağlı olan duygusal yanını temsil ediyor. Avrupa'yı Frida ise mantığıyla, rasyonel tarafıyla bu acı veren, belki de öldürücü olabilecek kanamayı durdurmaya çalışıyor. Kalbinin sesini dinlemek tehlikeli olabilir der gibi.
Ellerin birleşme şekli de ilginç. Beyazlı Frida elini diğerinin üzerine bastırıyor gibi ama öteki hem direniyor hem de onu kucaklıyor adeta.
Aynen. Arka plandaki o fırtınalı gökyüzü de bu içsel çatışmayı, kasırgayı pekiştiriyor. İşte burada makalenin vurguladığı o kilit nokta belirginleşiyor. Bu karşıtlıklar Meksikalı-Avrupalı, duygu mantık, bağlılık kopuş, sadece zıt değil, aynı zamanda birbirine bağımlı. Biri olmadan diğeri olamıyor.
Yani bir insan aynı anda çelişkili kimlikleri barındıramaz fikrine meydan okuyor.
Tam olarak öyle. Hatta ironik bir şekilde en büyük ilham kaynağı olan Diego'nun aynı zamanda en büyük acı kaynağı olduğunu da gösteriyor. Hani o meşhur sözü var ya.
Hayatımda iki büyük kaza geçirdim. Biri tramvaydı, diğeri ise Diego'ydu. Evet.
İşte bu tablo o sözün, o acı dolu ikilemin görsel bir manifestosu adeta.
Peki, Kahlo'nun günlüğünde bahsettiği bir çocukluk anısı var. İki Frida'nın kökeni başlığı altında. Hayali bir arkadaşından bahsediyor.
Evet, onunla sırlarını paylaştığını, zamanın anlamını yitirdiğini anlatıyor. Bu hayali arkadaş, tablodaki bu ikiliye bir köken sunuyor olabilir mi diyorsun?
Olabilir mi acaba?
İlginç bir bağlantı. Psikanalitik açıdan bakarsak, evet belki annesiyle kuramadığı o bağın, hani kardeşi doğunca süt anneye verilmişti, hemşirem ve ben tablosu veya çocuk sahibi olamamasının, kaza, düşükler, Henry Ford Hastanesi tablosunun yarattığı bir boşluğu doldurma çabası, bir bütünlük arayışı olabilir bu. O büyülü arkadaşlık, kaybolan bir parçayı tamamlama isteği.
Ama bu ikilik meselesi daha derinde galiba. Tablodaki o küçük kan damlaları.
İşte orası önemli. Makaleye göre o kan damlaları doğrudan Kahlo'nun mestiza kimliğiyle, yani o melezliğiyle, arada kalmışlığıyla çok yakından ilişkili olabilir.
Mestizo, yani ne tam yerli Meksikalı ne de tam Avrupalı kökenli. O arada olma hali.
Aynen. İşte makale burada ilginç bir paralellik kuruyor. Bu arada kalmışlığı cinsel kimlik hiyerarşisindeki biseksüel kimliğin konumuna benzetiyor.
Fritz Klein'ın tek damla kan mitine yaptığı göndermeyi hatırlatıyor.
Hani Amerika'da bir damla bile siyah kanı olanın siyah sayılması.
Evet, o mit. Klein diyor ki, benzer bir mantık cinsel yönelimlere de uygulanıyor. Biseksüel kişi genelde kafası karışık bir eşcinsel olarak görülüyor. Neden? Çünkü ikili karşıtlıklar üzerine kurulu sistemler, beyaz, siyah, hetero eşcinsel, bu aradaki sınırları muğlaklaştıran kimlikleri bir tehdit olarak görüyor. Onları bir kutuya sokmaya çalışıyor.
Anladım. Mestizolar ve biseksüeller bu net ayrımlara sığmadıkları için sistemi rahatsız ediyorlar yani.
Tam da öyle. İşte Kahlo'nun tablosundaki o damlayan, belki de elbisenin üzerine sıçrayan kan, bu sınırlayıcı kategorilerden taşan, kontrol edilemeyen, hem o hem bu olan melez kimliğe, o aradalığa işaret ediyor olabilir. Çok katmanlı bir sembolizm var orada.
Bu arada kalma durumu sadece kültürel değil o zaman. Cinsellik ve toplumsal cinsiyet alanına da taşıyor kaynak bunu, değil mi? Joy Aiden'in biseksüellik tanımı çok uyuyor gibi Kahlo'ya. Güya uyuşmaz yönelimlerin zorlu bir şekilde karıştığı bir yer. Tehlikeli alışverişler.
Kesinlikle öyle. Makaledeki örnekler de bunu gösteriyor. Mesela arkadaşı Lucien Bloch ile oynadıkları o sürrealist oyun, Nefis Kadavra.
Exquisite Corpse.
Hani kağıdı katlayıp sırayla çizim yapılan oyun. Evet, o. Ortaya çıkan Kahlo ve Diego portreleri acayip. Cinsel olarak tamamen melezler. Kahlo'nun çiziminde göğüsler, kalçalar var ama erkek cinsel organı da var. Diego'nun portresinde koca bir kafa, altında göğüsler, erkek kalçaları ama kıvrımlı kadın bacakları. Yani cinsiyetin ne kadar akışkan olabileceğine dair müthiş bir görsel oyun.
Kendi otoportrelerinde de bu durum çok net zaten. O meşhur birleşik kaşları, bıyık izleri gibi maskülen görülen özelliklerle Tehuana elbiseleri, çiçekler, takılar gibi feminen unsurları bir arada kullanıyor. Hatta abartıyor.
Abartıyor, evet. Gençliğinde aile fotoğrafında erkek takım elbisesi giymişliği var. Hele Diego'dan ayrıldıktan sonraki kırpık saçlı otoportre, erkek takım elbisesi içinde yerlerde kesik saçları, üzerinde de o not, bak seni sevdiysem saçların içinde, şimdi kelsin, artık seni sevmiyorum. Resmen bir isyan.
Tam bir meydan okuma.
Evet, ama o tabloda bile detaylar önemli. Bir elinde hala o kesik saç tutamını sıkıca tutuyor. Kulağında küpesi duruyor, takım elbise üzerine bol geliyor, emanet gibi. Yani sadece bir kimlikten diğerine geçmiyor, maskülenlikle feminenliğin birbirini dışladığı fikrini reddediyor. İkisi aynı anda var olabilir diyor.
Birini seçmek zorunda değilim diyor yani.
Aynen öyle, cinsiyet ikiliğini sınırlarını zorluyor.
Ve Joe Aidin'in dediği gibi geçmişi reddetmiyor, onu alıp egemen kültürü kendi terimleriyle yeniden yazıyor. İkisini de kucaklıyor.
Bu yeniden yazma hali aşk hayatında da var galiba. Kaynak, Diego'ya olan büyük aşkının yanında başka ilişkilere de dikkat çekiyor, özellikle kadınlarla olanlar.
Evet, bu da çok kritik bir nokta. Diego'ya olan aşkı tartışılmaz ama hayatı ondan ibaret değil. Özellikle ayrılık dönemlerinde hem erkeklerle hem kadınlarla ilişkileri olduğu biliniyor ama erkeklerle olanlar daha çok konuşulmuş, kadınlarla olanlar genelde göz ardı edilmiş ya da önemsizleştirilmiş.
Günlüğündeki o mektup mesela, André Breton'un eşi Jacqueline Lamba'ya yazdığı.
Evet, o mektup çok çarpıcı. Seni unutmadım, geceler uzun ve zor. Biliyorsun ki tüm gözlerimin gördüğü Diego, hissettim bunu, sana her zaman gözlerimle yazacağım gibi ifadeler var. Yani Diego'ya olan bağlılığın yanında başka çok güçlü, duygusal belki romantik bağlar da var.
Bu durum o katı cinsel kimlik anlayışını sarsıyor tabii. Ya heteroseksüelsin ya eşcinsel gibi.
Tamamen sarsıyor. Kahlo bu aradaki konumu sadece yaşamıyor, adeta bilinçli bir politik duruş olarak benimsiyor. Sabit kimliklere meydan okuyor.
Tüm bu kimlik katmanları, duygusal fırtınalar, bir de üstüne o korkunç fiziksel acı. Kırık sütun tablosu belki de hepsinin özeti gibi.
Evet, Kırık Sütun inanılmaz güçlü bir tablo. Bakarken bile insanın içi acıyor. Vücudu çelik bir korseyle sarılı, omurgasının yerinde çatlak bir sütun var, tenine çiviler saplanmış.
Ama yüzündeki ifade, gözyaşlarına rağmen metanetli, hatta meydan okur gibi.
Aynen öyle. Bakışları doğrudan sana, yani izleyiciye dikilmiş. Hem muazzam bir acıyı, kırılganlığı hem de akıl almaz bir dayanıklılığı aynı anda gösteriyor. Ve en büyük çivilerin kalbine ve rahmine, onun için en hassas, en sembolik iki noktaya saplanmış olması da çok manidar. Kişisel acısıyla kimliğinin, politik duruşunun ayrılmazlığını gösteriyor.
Hem kırık hem dimdik ayakta. Müthiş bir metafor.
Tam da bu.
Ama neyse ki sanatı sadece acıdan ibaret değil. Umut da var. Bir direnç, bir aşma çabası da var, değil mi? Umut Ağacı tablosu mesela.
Kesinlikle. O tabloda ameliyat sonrası yatakta yatan yaralı Frida'ya sırtını dönmüş, korseyi çıkarmış, ay ışığında parlak pembe elbiseyle dimdik duran bir Frida daha var. Elinde de umut ağacı sağlam dur yazan bir bayrak sallıyor. Bu onun o inanılmaz yaşama sevincini, mücadeleci ruhunu gösteriyor.
Sözleri de öyle zaten. Hasta değilim, kırığım ama resim yapabildiğim sürece hayatta olmaktan mutluyum. Ya da uçmak için kanatlarım varken ayakları ne yapayım?
Evet, o sözü de müthiş. Günlüğündeki son çizimlerden birinde de bacakları olmayan ama bot giymiş, kanatlarıyla yükselen bir melek figürü var. Ölümü bile bir son değil, bir dönüşüm, bir aşma olarak görüyor sanki.
Istırap ve acı, zevk ve ölüm bir süreçten başka bir şey değildir diyor bir yerde.
Eserlerindeki o tekrarlayan motifler de ilginç. Kurdeleler, damarlar, bitki kökleri, sarmaşıklar. Sanki her şeyi birbirine bağlıyor bunlar. Kaynak bunu onun birlikte çeşitlilik anlayışıyla ilişkilendiriyor. Çok doğru bir gözlem. Farklılıkları bir araya getiriyor ama onları eritip tek bir şeye indirgemiyor. Aksine o farklılıkların arasındaki gerilimden, çatışmadan bir enerji, bir güç üretiyor gibi.
Xochitl ya da Yaşam Çiçeği tablosu bu fikri iyi özetliyor sanırım.
Bence de mükemmel özetliyor. Hem erkek hem dişil cinsel organlarını andıran formlardan oluşan bir çiçek o. Ne sadece eril, ne sadece dişil. İkisinin birleşiminden doğan ama ikisinden de farklı yepyeni bir şey. İşte bu ikili karşıtlıkların temelini sarsıyor. Farklılığın nasıl kodlandığını yeniden tasarlıyor adeta.
John Eddy'nin sözüyle de uyumlu, içimizdeki ötekini doğurmak aslında kim olduğumuzun başlangıcıdır.
Tam da bu. Kahlo farklılıkları yok saymak yerine onlarla birlikte var olmanın, hatta onlardan yeni ve güçlü bir kimlik yaratmanın yolunu gösteriyor bize.
Frida Kahlo, kendini, kendini doğuran kişi olarak tanımlıyor. Kendi gerçeğini boyamış, o gerçeği yansıtmış ve sanatıyla tekrar tekrar yaşamış bir isim. Cinsiyet rollerini bir performans gibi sergilemiş, hem feminenlikte hem maskülenlikte aşırıya kaçmış, hem kadınları hem de erkekleri sevmiş. Eserleri o basit ikili düşünce yapısının gizlediği yaratıcı gerilimleri, karmaşıklıkları ortaya çıkarıyor.
Ve bence en önemlisi, makalenin de altını çizdiği gibi, Kahlo bu arada kalmışlığı, bu melezliği, bu marjinalliği bir zayıflık değil, tam tersine değerli bir politik ve kişisel duruş olarak benimsemiş. Kimlikleri katı değil, dinamik, akışkan, sürekli değişen yapılar olarak görmüş ve belki de en etkileyici yanı otoportrelerindeki o sabit, delici bakışın doğrudan size, izleyiciye yönelmesi.
Evet, o bakışlar çok etkileyici.
İzleyenle izlenen arasındaki mesafeyi kaldırıyor ve sizi kendi kimlik anlayışınız, kendi arada kalmışlıklarınız, farklılıklara nasıl baktığınız üzerine düşünmeye zorluyor. Belki de şu soruyu kendimize sormanın tam zamanıdır. Kahlo'nun ikilikleri reddeden ve melezliği kucaklayan bu tavrı, bugün bizim kendi kimliklerimiz, aidiyetlerimiz, arada kalmışlıklarımız hakkında bize ne öğretebilir? Kendi içimizdeki ötekini, o farklı olanı nasıl kucaklayabiliriz? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.